Kırsal bölgelerde yaşayıp da hayvanları kaybolan arkadaşlar için yapmış olduğum bir cihaz. Şöyle söyleyeyim. Bununla kaybolan hayvanını nerede olduğunu ya da ne tarafa gittiğini ya da yatıyor mu kalkıyor mu, onun gibi herhangi her türlü bilgiyi ya da belirlediğin bölgeler dışına çıktığı zaman seni cep telefonu üzerinden aramasını istediğini ya da sana mesaj göndermesi istediğini istiyorsan bunu hayvanla takman yeterli. Şöyle bu 4 tane doldurulabilir pil, bir tane de araç takip cihazı ile çalışır. Şöyle söyleyeyim, buna bir tane tabi sim kart lazım. İçinde az bir interneti 500 MB ya da 1 GB bir internet olan bir sim kart lazım. Bunu şöylece şuradan söküyoruz sim kart içine takmak için. Öncelikle evet şöyle bunu buradan, bir diğerini şuradan söküyoruz. Çıkartıyoruz. Şöyle şu su geçmemesi için olan lastiği de alıyoruz. Evet. Şimdi şu sim kartı bu arkadaşa takıyoruz. Yalnız sim kartınızın içinde biraz internet, bir de pin kodunun olmaması gerekiyor. Bu kısım buraya böyle takıldıktan sonra şurada iki tane led yanması lazım. Bir sarı, bir de mavi. Evet, dediğimiz olay gerçekleşti. Buradaki ID numarasından da hayvanın nerede olduğunu ya da ne iş yapıyor olduğunu görmemiz için uygulamaya, Google Play üzerinden indireceğimiz uygulamaya girip hayvanın nerede olduğunu bulabileceğiz ya da aracında, yani araçta da kullanabiliyorsunuz. Genel olarak zaten araçta kullanılıyor ama biz genel vasfı dışına çıkıp hayvanın nerede olduğunu bulmak için kullandık. Birazdan da bunu kızağına monte etmemiz lazım. Evet, şöyle. Birazdan da size göstereceğim nasıl çalıştığını ya da uygulamaya nasıl girdiğimizi buradan görmüş olacaksınız. Operatör fark etmez. Herhangi bir GSM operatörü kullanabilirsiniz. Cihazın, ben AliExpress'ten aldım bunu. İnternet üzerinden yaklaşık bir 20 günde falan geldi. E-mail kaydını falan bir türlü hallettik yani. Kullanmadığınız eski bir telefonun ya da Ona benzer bir yurt içi kayıtlı bir cihazın e-mailini SMS yoluyla atabiliyorsunuz. Onda herhangi bir problem yaşamıyoruz. Şöyle, buna su geçmemesini istiyorsanız ben bir çözüm buldum kendimce. Siz de geliştirebilirsiniz ya da değişik şekillerde de muhafaza edebilirsiniz. Şöyle anlatayım. Ben bu kısmı şöyle pet şişe düşünün. Şu kısmı pet şişenin ağzına giriyor. Pet şişenin ağzına ya da kola şişesi diyelim. Pet şişenin ağzına giriyor. Şurayı ben çevirme vasıtasıyla kapatıyorum. Şurayı da kestim. Burayı da piknik tüpünün üzerinde ısıtıp büzdükten sonra pet şişenin boğazından bağlayıp hayvanın boğazına takıyorum kayışla. Bu şekilde işimi görüyorum. Şu anda geçelim şeye. Sinyal veriyor mu vermiyor mu bunu görmek için ekran kaydımıza geçiyorum. Hadi bakalım. Nerede olduğumuzu görebilmek adına cihazımızla biraz gezinti yapıyoruz. Cihazımız da cebimizde. Cebimizden de çıkartalım. Yerlerde buz düşüp kolumuzu bacağımızı kırma ihtimalimiz yüksek. Cihazımız şöyle tutuyorum. Şöyle ufak bir gezinti yapacağım sizler için. Yukarı doğru çıkıp tekrar gelmeyi düşünüyorum. Evet, şu an gidiyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, buradan tekrar dönüp başladığımız noktaya gideceğiz. Cihazımız elimizde, döndük. Tekrar gidiyoruz. Tekrar başladığımız noktaya geldik. Bakalım neredeymişiz, ne yapmışız. Evet. Test sürecimiz tamamlandı ve tekrar evdeyiz. Şimdi bakıyoruz nereye gezmişiz, nereden gelmişiz. Evet arkadaşlar, şu an uygulamamıza giriş yapıyoruz. Bakalım nereye gitmişiz, nereden gelmişiz. Şu 30 saniyeyi tamamlasın, dönsün bir yerine gelsin bakalım ne yapmışız. Basit görünüme geçelim. Evet, oradan gittik, buraya gelmemiz biraz hızlı olduğu için buraya direkt almış. Direkt bizim buraya nokta vermiş. Yani oradan buraya direkt geçiş yapmışız. Yoldan gittik, tekrar yoldan geldik.
Evet, şu an tamamladı ve buradayız. Evet arkadaşlar, uygulamamız böyle çalışıyor. İşine yarayanlar için güzel bir uygulama. Teşekkürler. Kolay gelsin.